300 yıllık Romanov hanedanlığının çatırdayıp koskoca Çarlık Rusyası'nın yıkılmasına sebep olan o cinsel organın sahibi, konumuz Grigori Rasputin. Rasputin kendisini medyum olarak nitelendiren, yüksek ikna gücüne sahip ve yeteneği olan bir din adamıydı. Din adamı dediğime bakmayın, aslında kendisi bir mistikti, yani kendi dinini oluşturmuş gibiydi. Rasputin'e göre cinsel ilişki yaşamak bir ibadetti. Üremek de bu ibadetin bir parçasıydı. Bu yüzden eril bir enerji yaydığını düşündüğü için hiç yıkanmazdı ve leş gibi kokardı. Rasputin'in gücünün başlangıcı Çarlık Rusya'nın veliahtı olan Alexey'in hemofili hastalığına çare bulmasıyla başlar. Alexey'e şifa verdiğini düşünen annesi yavaş yavaş Rasputin'le yakınlaşmaya başlar. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesinden sonra Rus çarı cepheye gider ve ülkenin kontrolü tamamen Rus çariçesine kalır. Saraydaki bütün kadınlar Rasputin'le yatmak için sıraya girmiştir. Çünkü Rasputin'in penisinin şifalı olduğunu inanmışlardır. Bütün bu olup bitenlerin farkına varan Rus halkı Rasputin'e ırz düşmanı, Rus çariçesine namussuz ve Rus çarına da gavat gözüyle bakar. Halkın tepkisinden korkan Rasputin, eğer beni öldürürlerse 2 sene içerisinde Romanov hanedanlığının sonu gelecek demiştir. Aradan zaman geçer ve Rasputin Rus çarının yeğeni Irina'ya göz koyar. Bir akşam sarayda yemek verilir ve Rasputin de gitmiştir. O yemekte Irina'nın nişanlısı Rasputin'e iki el ateş eder ve 2 gün sonra Rasputin'in derede cesedi bulunur. Ve işin garibi şudur ki Rasputin'in dediği doğru çıkmıştır. Rasputin öldükten sonra Bolşevikler Romanov hanedanlığını kurşuna dizerek öldürmüşlerdir. Günümüzde hala şifalı olduğu düşünülen Rasputin'in penisi Rusya'da bir tane müzede sergileniyor. Tabii ki onu burada gösteremeyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.